Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda salavat nedir? Salavatın manası, salavatın bize kazandırdıkları, salat ve selam arasındaki fark nelerdir? Salatü selam ne manaya geliyor? Kur'an'da salatü selamla ilgili ayet var mıdır? Günümüzde salatü selamı nasıl anlamalıyız? Gibi konular üzerinde durmaya gayret edeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirmekle mükellefiz. Salatü selam dediğimiz zaman destek manasına geliyor. Salavat da destekler manasına gelmiş oluyor. Bu salavatın anlamını bir çekirdeğe benzetirsek, salavat binlerce manevi meyveyi içinde barındıran bir incir çekirdeğine benzer. Halk arasında salavat genelde salatü selam şeklinde ifade edilir. Biz de önce salatın ne manaya geldiğini, sonra selamın ne manaya geldiğini izah etmeye çalışalım. Namaz anlamına gelen salat ile salavat aynı kökten gelir. Salat tekil, salavat çoğuldur. Genelde Arapça lügatlarda salavat kelimesinin kök anlamı olan SLV fiiline baktığımızda destek, desteklemek, bağlantı, bağlantı kurmak, dayanmak, yaslanmak, canlıyı dik tutan omurga ve uyluk kemiği gibi anlamlara geldiğini görüyoruz. Selam ise tehlikelerden kurtulmak, himaye etmek, teslim olmak, barış, esenlik, güvenlik, emniyet gibi manalara geliyor. Aynı zamanda selam Allah'ın güzel isimlerinden birisidir. Selam kelimesine verilen manaları üç grupta ifade edebiliriz, toplayabiliriz. En yaygını birincisi, kullanıldığı formlardan biri Esselamu Aleyküm diye ifade edilir. Bu şekilliyle selamet, emniyet sizin için, sizinle beraber olsun manalarına gelir. İkincisi itaat ve barış demektir. Allah'ın güzel isimlerinden biri olarak kullanıldığında selam Allah'ın kullarını selamete çıkarması, selamette olduğu için her türlü hata ve kusurlardan münezzeh olması gibi manalara geliyor. Selam, sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem için Esselamu aleyke ya Resulallah şeklinde de kullanıldığında onun için esenlik, saadet, mutluluk dileme gibi manalara gelir. Salat ve selam kelimeleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için ayrı kullanıldığı gibi sallallahu aleyhi ve sellem şeklinde de kullanılır. Efendimiz'e salatü selam manası sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhisselam gibi kullanılabilir. Çok geniş anlamı içinde barındıran bu ifade kısaca Allah'ın rahmetiyle birlikte bizim selamımızı da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun anlamına geliyor. Vefa, minnet, şükran, bağlılık ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin misyonuna desteğinde bir nevi ilanı anlamına geliyor. Salat ve selam arasında ne tür fark var? Birbiriyle çok ortak noktaları bulunuyor. Mesela tahiyyat duasında hatırlayalım. Tahiyyat duası Miraç'ta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah arasında geçen konuşmanın müminin miracı olan namazda seslendirilmesidir. Bu duanın ilk bölümünde Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ifadeleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halktan hakka gidişini seslendirir. Varlıkların duaları, selamlarını hakka iletme. Hakka gidişte salavatın öne çıktığını görürüz. Hak'tan halka gelişte ise Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu ifadeleriyle selamın da öne çıktığını görüyoruz. Bu durumda salatımız bir dua oluyor. İslam dininin sembolü olan selam ise bu duaya cevap oluyor. Kur'an'da salatü selamla ilgili ayet var mıdır? Çoğu insanımız bu kadar önemli bir konuysa Kur'an'da bunun izahı var mı? Kur'an bu hususta ne buyuruyor? Bizim iki ana kaynağımız var her zaman ifade ettiğimiz gibi. Birincisi Kur'an, Allah'ın kelamı. İkincisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beyanları. Bu konuda Cuma hutbelerinin sonunda duyduğumuz bir ayet var. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâikete yusallûne alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah ve melekleri peygambere vahiy göndermek ve vahye aracılık etmek gibi desteklerle salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyetle ona itaat edin. Ahzab suresinin 56. ayeti. Görüldüğü gibi ayette Allah meleklerin salatı açıkça ifade ediliyor. Müminler de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat etmeleri emrediliyor. Bu emir gereğince bir Müslümanın ömründe en az bir kere salavat getirmesi bu ayete göre farzdır. Genelde bu ayeti açıklayanlar ayetin anahtar kelimesi olan salata üç anlam veriyorlar. Salat Allah'tan olursa adı rahmet, meleklerden olursa istiğfar, müminlerden olursa dua olur demişlerdir. Bu üç anlamı baktığımızda da üçü de destek anlamına geliyor. Bu ayet indiğinde sahabe-i kiram efendilerimiz ayeti nasıl anladılar? Bir kere hiçbir sahabe biz evde veya camide oturalım, aramızda milyon kere salavat dağıtıp çekelim gibi bir şey dememişlerdir. Onlar ayeti şöyle anladılar. Ey iman edenler, siz ona salat edin. Onunla gelen davada ona destek verin. Ayetin devamı da bu desteğin nasıl olacağını açıklıyor. Tam bir teslimiyetle ona itaat edin. Her konuda itaatinizle destek verin anlamına geliyor. Salavatın anlamı destek vermek. Peygamberimizin getirmiş olduğu hakikatlere, getirmiş olduğu İslam'ın güzelliklerine, İslam'a destek anlamına geliyor. Ayeti böyle anlayan sahabe-i kiram radıyallahu anhum ecmaîn fedaki ebi ve ümmi diyorlardı. Anamız babamız sana feda olsun. Senin getirdiğin dine, imana, hakikatlere feda olsun diye ifade ediyorlardı. Kavli dua olarak da Allahümme salli ala Muhammed, ey Allah'ım Muhammed'i rahmetinle, bereketinle, davasını ve ahiretteki makamını yücelt demekle destekle derken sözlü olarak destek veriyorlar. Bir de fiil olarak Efendimizin yanında yer alarak Efendimiz'e tam manasıyla destek vermiş oluyorlar. Günümüzde nasıl salavatı anlayacağız? Şöyle bir soru soracak olursak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra sahabe-i kiram salavatı nasıl anlamış? Efendimizin vefatından hemen sonra sahabe efendilerimizle günümüz arasında bir fark olmaması lazım. O gün de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat etmişti. Bugün de vefat etmiş pozisyonda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı doğru anlayan sahabe onun davasına destek vermeye devam etmiş. Efendimiz vefat etti diye dönüp geriye gitmemişler. Ki bu sahabe-i kiram efendilerimiz Efendimizin getirmiş olduğu hakikatleri dünyanın dört bir yanına ulaştırarak gerek mallarıyla gerek canlarıyla seferlere çıkmışlar. Hatta İstanbul'umuzun manevi fatihi diyelim biz Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri daha 80 küsur yaşında olmasına rağmen İstanbul önlerine kadar gelmiş. Demek ki Efendimizin getirmiş olduğu hakikatlere, Kur'an'a ciddi destek vermiş sahabe-i kiram efendilerimiz. Günümüzde biz de Efendimizin getirmiş olduğu hakikatlere destek vereceğiz. Neyle destek vereceğiz? Dilimizle ifade edebiliyorsak hakikatleri dilimizle, kalemimizle ifade edebiliyorsak kalemimizle, davranışlarımızla vesaire Kur'an'ın ve sünnetin anlaşılması noktasında ciddi manada biz de kendimize bir misyon biçmeliyiz. Kendimizin onun ümmeti olarak mutlaka bizim de sorumluluğumuz olduğunu düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Maddi manevi Efendimizin getirmiş olduğu hakikatlara ciddi manada destek vermemiz gerekiyor. Selavatın en önemli hususiyetlerinden birisi tecdidi biattır. Biatı yenileme, Efendimiz'e ve Kur'an'a, Allah'a bağlılığımızı yenileme anlamına geliyor. Efendimiz'i her hatırladığımızda, ona salatü selam getirdiğimizde ona biz seninle beraberiz, senin getirmiş olduğun hakikatleri kabul ediyoruz ve getirmiş olduğun hakikatleri yaşıyoruz, yaşamaya çalışacağız ve bunu diğer insanlara da aktarmış olacağız. Salavat getiren bir mümin getirdiği salavatla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin risaletini kabul ettiğini ilan etmiş olur. Salatü selam getirmenin en önemli hususiyetlerinden birisi bu. Allah Resulü'nün getirmiş olduğu yolu kabul etme ne manaya gelir? Onun getirmiş olduğu hakikatleri, onun sünnetini yaşamak anlamına gelir. Kur'an'ı yaşamak, Peygamberimizin sünnetini yaşamak genelde Kur'an'ın yaşaması anlamına geliyor. Efendimiz Kur'an'ın yaşanmış hali olduğundan dolayı Efendimizin sünnetinde yaşadığımızda Kur'an'ın emirlerini yaşamış oluruz. Onunla gelen Kur'an ve sünnetin bildirdiği ilahi emirlere itaat edeceğini beyan etmiş oluruz. Efendimiz'e gelen hakikatleri itaat edeceğimize, kabul edeceğimizi beyan etmiş oluruz. Ayrıca bıraktığı sünnet-i seniye emanetine sahip çıktığımızı, bu emaneti yaşama ve gelecek kuşaklara taşımada üzerimizdeki sorumluluğu hissettiğimize bir nevi ilan etmiş oluruz salatü selamla. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin maddi bedeni aramızda olmasa bile manevi şahsiyetiyle hep aramızda olduğunu salatü selamlarla hatırlamış oluruz. Bu duygu ve düşünceyle salatü selam getirmeli. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahiri gibi salatu selamlarla, farklı salatu selamlarla Efendimiz'e salatu selam getirmek onun şefaatini üzerimize celbetme anlamına gelir. Gelelim salavatla sevap arasında bir ilişki var mıdır? Sevap mıdır? Herhangi bir kazancımız var mıdır? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirmiş olduğumuz her bir salatu selam amel defterimize mutlaka yazılır. Fakat İslam dininde sevap gaye değildir, amaç değildir. Asıl gaye teşvik için vaat edilen Ödüldür. Cennetin bile gaye yapılmadığı bir dinde sevapların böyle olması normaldir. Allah ve Resulünü sevdiğimizi hem bir kısım kelimelerle, cümlelerle ifade ederiz, hem davranışlarımızla ortaya koymuş oluruz. O zaman gaye nedir? Gaye Allah'ın rızasını kazanmaktır. Allah'ın rızasını kazanmak da güzel ahlakla, ihsan şuuruyla, edeple, takvayla ve güzel değerleri kazanmayla elde etmiş oluruz. Selavatın bize kazandıracağı manevi özellikler, güzellikler nelerdir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait güzel ahlaktır. Efendimiz ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Ve inneke le'ala hulukin azim. Sen en yüksek ahlak üzeresin diyor ayet-i kerimede. Güzel ahlakta ciddi eksiklikler varsa bu yürüdüğü söylenen insanın mesafe alamaması gibi garip bir durumdur. Demek ki salatü selam getirdiğimiz zaman bizim davranışlarımıza bunun aksetmesi gerekiyor. Her şeyden önemlisi selavat dediğimiz zaman selavat bir zikirdir. Zikir hatırlamak anlamına geliyor. Başlangıçta hatırlamak için yapılır. Mesafe aldıktan sonra da hatırdan çıkarmamak için yapılır. Selavat böyle bir özelliği var. Selavat da bir zikirdir. Selavat söyleyene Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i hatırlatır. O hatıra ile kişi kendisine manen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda hissetmiş olur. Bu yönüyle baktığımız zaman selavat bir bağdır, bir intisaptır. Peygamber Efendimizin manevi şahsiyetiyle manen bağlantı kurmak, onunla beraber olmaktır. Bu şuurla selavat getiren bir kişiye neden selavat getiriyorsun diye bir soru sorsak herhalde cevabı şöyle olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin manevi yakınlığını hissetmek, her yaptığımı sanki onun yanındaymış gibi, onunla berabermiş gibi yapma şuurunu elde etmek diye ifade edilir. Seven sevdiğini sık sık hatırlar, anar. Bu bir sevmenin sonucudur. Bu konuda İbn Kayyim el-Cevziye'nin şu güzel tespitine kulak verecek olursak, bir şeyi çok anmak muhabbetin devamı için gereklidir. O zaman onu anmamak da muhabbetin yok olmasına veya azalmasına sebeptir diyor. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salatü selam getirmek o kulun ona muhabbetinin artmasına vesile olduğu gibi onun da salatü selam getiren ve o kula muhabbet etmesine vesile olur. Selavat vesilesiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatırlamak, kendini onun manevi huzurunda hissetmek zikirlerin en güzeli olarak ifade edebiliriz. Şu ayete kulak verecek olursak, ey Resulüm de ki ey insanlar, eğer Allah'ı seviyorsanız, onun tarafından sevilmek istiyorsanız gelin bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı affetsin. Bilin ki Allah gafur ve rahimdir. Ali İmran Suresinin 31. ayeti. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Salavat getiren bir mümin bilir ki Allah'ın en sevdiği insan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Allah tarafından sevilmenin yolu Allah'ın en sevmiş olduğu varlığı, insanlığın Efendisi aleyhissalatü vesselam'ı sevmeden geçiyor. Eğer diyor Allah'ı seviyorsanız Resulullah'a ittiba edin. Resulullah'a ittiba etmek Allah'ı sevmenin en önemli yoludur. Salavat ayrıca kavli Duadır, sözlü bir duadır. Sünnet-i seniyeye göre yaşamakta fiili duadır. Selavat dediğimizde akla gelen ilk örnek Allahümme salli ala Muhammed'dir. Bu duadır. Anlamı şudur. Ey Allah'ım, Muhammed'i rahmetinle, bereketinle davasını yücelt. Yüceltmekle destekle anlamına geliyor. Duamızın kabul olmasının vesilelerinden birisi mutlaka salatü selam getirmek gerekiyor. Hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. Hiçbir dua yoktur ki sema ile arasında bir perde olmasın. Ta ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirinceye kadar. Bunu yapınca perde yırtılıp dua göğe çıkar. Salatü selam getirmeyince dua geri döner buyuruluyor. Bu ve benzer hadislerden yola çıkarak İslam alimleri bizlere şunu tavsiye ediyorlar. Yaptığımız bütün duaları salavatla başlayıp salavatla bitirmek. Salavatlarımızı duamıza ambalaj yapmak. Çünkü iki makbul dua arasında, iki kabul edilmesi kesin olan dua arasında duamızı koyarsak duamız Allah katında makbul olur. Namaz içerisinde de biz zaman zaman salatü selam getiriyoruz. Namaz kılan her mümin namazın içinde tahiyyattan sonra şu şekilde selavat getirir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Manası şudur. Ey Allah'ım, İbrahim aleyhisselama ve aline, ailesine rahmet ettiğin gibi Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve aline rahmet eyle. Muhakkak sen Hamid, yani övülen mecitsin, şanı büyüksün. Bize de Cenab-ı Hak namazda, ki Allah'a ulaşmanın en önemli yollarından birisidir, Efendimiz'e salatü selam getirilmesini emrediyor. Namazda da dua ediyoruz Hazreti İbrahim'e, ki dinlerin ortak, üç semavi dinin ortak atasıdır Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Teslimiyetimizin zirvesi miracımız oluyor. Bu noktada miraç kelimesinde merdiven anlamına gelmesiyle namazın müminin miracı olması ne kadar manidar duruyor. Müminin miracı olması, miraçta namazın farz kılınması, miraç hediyesi olması, müminlerin Allah'la günde 5 defa, 5 vakit namazda 5 defa bulunmasıyla, buluşmasıyla Efendimizin yapmış olduğu miracı adeta tekrar etmiş oluyoruz. Rabbimizin huzuruna varmış oluyoruz ve Rabbimizin rızasını bu vesileyle namazla kazanmış oluyoruz. Salavat manevi hazinelerin anahtarıdır ayrıca. Salavat bir mümin için manevi korunma ve kalkan anlamına gelir. Onu çektiğinde kendisini emniyetli bir alana çekmiş olur. Salavatın anahtar olması, emniyete geçme, besmele ile sebepler perdesini açmamız, bizler yaptığımız işleri Allah'ın huzurunda yapma ufkuna taşıması yönüyle büyük önem taşıyor. Salavatta bir sır vardır. Salavat şu sorunun cevabıdır adeta. Kiminle bağlantı kurdun, kiminle konuşuyorsun demek. Cevap nedir? Cevap şudur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle bağlantı kurdum, onunla konuşuyorum, onun manevi huzurundayım, onun hoşuna gitmeyecek işleri yapmayacağım, Resulullah'ın hoşuna giden işleri yapacağım, başta Rabbimizin hoşuna gidecek, onun rızasını kazanacağım, salih ameller yapacağım diye Kendimizi hazırlamış ve kendimizi ona göre programlamış oluyoruz. Hadis-i şerifte şayet içinizden biri bana selavat getirirse onun selamını almak üzere Allah ruhumu bana iade eder, ben de onun selamını alırım buyuruyor. Kısaca besmele hazinenin anahtarı olurken salavat ile bağlantı kurduğumuz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sünneti de o hazinenin içindeki manevi servetten istifade ederek Allah katındaki değerimizin artmasında bize yardımcı olur. Salavatın bir diğer anlamı davete icabet etmektir. Her Müslüman için Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sofrasına davet edilmek en büyük şereflerden birisidir. Hele hele bu sofrada manevi sofra olursa kişinin mazhar olduğu şeref daha da büyük olur. Salavat-ı şerifeyi getiren adam Peygamberimizin zatını bir sıfatla tavsif ettiği zaman o sıfatın nereye taluk ettiğini düşünsün. Tekrar ve tekrar selavat getirmeye teşvikkar olur böyle olursa. Selavatın ne manaya geldiğini eğer insan hatırlar, onu öyle düşünürse Allah'ın izniyle Rabbim salatü selam getirmeye bizi daha çok muvaffak kılar ve davranışlarımızda mutlaka olumlu sonuçlar, neticeler ortaya çıkmış olur. Salavatın pratik faydaları nelerdir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adı geçtiğinde elini kalbine götüren, ayak üstüne atıp otururken oturuşunu düzelten insanları hepimiz görürüz. Bu şu manaya geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatırlandığında insanlar sevgilerinden dolayı manevi saygı duruşuna geçiyorlar. Kendilerini topluyorlar. Hatırlandığında insan böyle bir davranışa giriyor. Efendimiz içimizde tutmuş olursak salavatın İslam dininde çokça teşvik edilmesinin altında en önemli sebeplerin biri de Efendimizin sık sık hatırlanması. Sık sık hatırlandığında insan davranışlarına ciddi manada çeki düzen vermiş olur. Efendimizin huzurunda olduğunu hatırlayınca yalandan, iftiradan, gıybetten, dedikodudan, iffetsizlikten, kötü davranışlardan velhasılı farzları terk etmekten uzak bulunmuş olur. Selavatın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i hakiki manada anlamaya muvaffak eylesin bizleri. Onun şefaati olmadan en büyük şefaati uzma sahibi Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dır. Bizler günahkar kullarız. Her birimizin hatası kusuru olabilir. Rabbim bu hatalı kusurlu kullarını, Efendimizin ümmetini onun şefaatine nail eylesin. Bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. Allah'a emanet ediyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.